YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Minecraft'ta yeni yaptığım evi tanıtacağım. Önce bahçeden başladım her zamanki gibi bir yarber kanalın klasiği gibi, yani ben klasiğim gibi. Evet, böyle buraya aynı şeyden yaptım var. Buraya sandalyeler de koydum. Ve buralar kapı komşu yaptım işte. Evet, buraları
Ben de YouTube kanalı çekiyorum şimdi arkadaşlar.
buraları lale yaptım arkadaşlar. Evet, burada çok güzel bir ağaç çıktı. Daha şey ağaçlarım çıkmamış ya. Ama çıkmış mı? Bilmiyorum vallahi hangi ağaç olduklarını.
Güzel sesimle şarkı söyleyeyim mi?
Hayır söyleme sadece. Senin sesine muhtaç değiller. Onların sesi daha güzeldir. Canım takipçilerim ve canım izleyicilerim.
Kıskanmalıyız canım.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi.
Ondan daha çok olduğum için biraz kıskanma oluyor.
Evet arkadaşlar şimdi içeriye geçeceğim. Evime girme. <gasps> Kendi evime kendim soktum. Öldüreyim seni. Öldü. Ölünce bir şey oluyor mu? Günah ama günah yazılıyor. Biz asıl meseleye gidelim.
Ayaz söyleyelim hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet işte buralar ilk girişte vestiyer gibi askılarını asıyorlar ya.
Ayaz.
İşte onu yaptım.
Siyah sayfaları var.
Arkadaşlar buraya da ışık koydum. Buraya da ışık koydum. Evet buraya da ışık koydum. Şuraya ve şuraya. Arkadaşlar on like gelirse ben e, bunu nasıl yaptığını göstereceğim.
Erkek kadın. Ayaz vurur yine kanadımızda.
İki katlı çatılı arkadaşlar.
Siyah sayfaları yırtıcı var.
Evet arkadaşlar buraya da masa koydum. Evet buraya da bir tane lamba.
Elinde karları sırlarını sakla beni deli kadına.
Evet. Evet buraya misafir odam. Evet nasıl?
Gülüp koşup
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle göstereyim. Evet. Çok güzel oldu odalarım. Evet. Evet burası da kız odası arkadaşlar.
Alo.
Burası da kız odası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pembe pembe mor mor ya da.
Yoktan üzerinde elinde kalmadı.
Arkadaşlar buradan da üst kata çıkılıyor. Biraz sonra gösteririm.
Yaz gider ben de yine
Çıkarız biraz sonra. Evet arkadaşlar buraya da ışıklar koydum karanlık olmasın diye. Evet. Bura böyle dedim ama aklıma bir yer geldi.
Vurur elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadına.
Evet. Bura nasıl olmuş? Kitaplık köşem. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar evim gerçekten. Çok güzel arkadaşlar gerçekten.
Ah.
Evet içeriden gireceğim demiştim. Dememiş, dememiştim belki. Bilmiyorum, inan hatırlamıyorum.
Acısı eşliğimin köşelerinde, eşliğimin yarısı.
Ay. Ya.
Evet.
Siyah sayfaları yırtıp bir kuba.
Evet arkadaşlar çıktık. Şimdi arkadaşlar size mutfağımdan gezeceğim.
Acı
Arkadaşlar burası mutfağım. Burası da sarmaşık koymuşum buraya. Ne ara koydum hatırlamadım ama güzel duruyor.
Siyah sayfaları yırtıp bir kupa at.
Evet nasıl arkadaşlar? Ben çok beğendim.
Elinde kalanları gözüne.
Güzelmiş. Kalsın ya, boş ver.
Size papatya söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar burası mutfağım. Şöyle göstereyim size. Böyle çok güzel dövmeli güzel bir mutfak. Evet arkadaşlar burası da kendi yatak odam. Çok güzel değil ya yatak odam.
Zaten şarkımız da bitmiş.
Başka eşya olmadığı için şöyle göstereyim. Şöyle çatıyı da göstereyim.
Papatya neredesin?
Evet. Yine çok güzel bahçem görünüyor.
Hadi söyleyelim. Mek papatya.
Evet arkadaşlar siz ona bakmayın. Siz benim videoma bakın.
Ne?
Evet buraya da güzel bir masa koy.
Yine.
Arkadaşlar buraya da güzel bir masa koydum. Sonra arkadaşlar buraya da masalar koydum işte.
Tamam, sen anlatmana gerek yok. Onlar görüyor.
Evet burası da arkadaşlar.
Ben şarkımı söyleyeyim.
E, arkadaşlar burası da çatım.
Görüyorlar bana dursun dünyam yok sorun olmayacak beni hiçbir zaman.
Evet burası da kız erkek çocukların odası olsun dedim.
Benim gözyaşımı Bir de benim adım Cemre, haberiniz olsun.
Bir aileye ev yaptım işte arkadaşlar. Arkadaşlar işte.
Kaybolan o verdiğim vaatleri.
Burası da yani bebek oldukları için dedim ve böyle küçük bir oda yaptım. Evet.
elli ile elli tane beğeni gelirse elli like.
Hayır arkadaşlar ne elli like saçmalıyor. Daha oralara kadar ilerlemedik işte şimdi. Evet.
Sorun yok. Benim adım Cemre. Göbek adım Sude canım. Ama bana herkes Cemoş diyor.
Özlemi sen cellat oldun,
Hayallerimi hançerine kör
Cemre Solmaz'a benziyor da onun için. Artık neyine benziyorsa siyah saçlı siyah gözlü. Yani Cemoş'un neresine benziyor? Evet bakın arkadaşlar çok kullanışlı bir merdiven yaptım. Ay. Çok kullanışlı bir merdiven yaptım. Eğer arkadaşlar on like gelirse yapımını göstereceğim. Yapımının çünkü videosu bende. Eğer on like gelirse on like gelirse arkadaşlar.
Sen benden vazgeçtin o mavi gözü.
Evet arkadaşlar. Evimi beğendiyseniz be beğenme tuşuna, eğer beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Ben böyle bir insanım.
Yine yoksun.
Benim olan
Her şeyi çok görüyorlar. Bana dursun dünyam yok sorun olmayacak beni hiç.
Evet arkadaşlar bir saray yapmışım. Görüşmek üzere.
Bitmez.